Monster Notebook YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Özgür Ersin. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Nvidia'nın geçtiğimiz Nisan ayının başında lanse ettiği ve şu an Monster Notebook modellerinde de bulunan en yeni mobil ekran kartlarından GeForce G T X bin altı yüz elli Ti'nin ve ondan bir sene kadar önce çıkmış versiyonu GeForce G T X bin altı yüz ellinin popüler beş farklı oyunda ve yine popüler benchmark yazılımlarındaki performans farklılıklarını aynı grafik ayarlarında size göstermeye çalışacağım. Hemen yanı başımda bu karşılaştırmalı test için hazırladığım iki Monster dizüstü bilgisayar modelini görüyorsunuz arkadaşlar. Sağımdaki model GeForce G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartını barındıran en güçlü onuncu nesil Comet Lake Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemcili Abra A beş on beş nokta sekiz modeli. Solumdaki model ise daha önce de incelemesini yapmış olduğum dokuzuncu nesil Coffee Lake Core i yedi dokuz bin yedi yüz elli H işlemcili Abra A beş on beş nokta iki modeli. Her iki modelin detaylı incelemesini de merak eden arkadaşlarımız olursa da hemen şu an videonuzun sağ üst bölümünde çıkan kartlardan tıklayıp ilgili modellerimizin detaylı incelemelerini de izleyebilirsiniz. Nvidia'nın mobil platformlar için çıkarttığı en yeni grafik kartlarından GeForce G T X bin altı yüz elli Ti'de yine Nvidia'nın bizlere bildirmiş olduğu bir takım yenilikler de bulunuyor. Her iki ekran kartı arasındaki en önemli farklılık eski nesilde G D D R beş bellekler bulunuyordu. Ancak bu yeni seride daha hızlı G D D R altı belleklere yer verildiğini görüyoruz. Şu an zaten her iki ekran kartının da G P U Z ekran görüntülerini sizler de ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Elbette bellek frekanslarının artması size hiçbir şey yapmaksızın otomatikman bir performans artışını da beraberinde getiriyor ki bu bir oyuncu açısından oldukça güzel bir özellik. Düşünsenize, ekran kartı aynı olmasına rağmen bellek hızları arttırılıyor ve size aynı platformda çok daha hızlı ve verimli akıcı bir oyun deneyimi, dolayısıyla da F P S artışı getirilmiş oluyor. Nvidia'nın resmi internet sitesinde de gerek GeForce G T X bin altı yüz elli Ti için ve gerekse de GeForce G T X bin altı yüz elli modeli için Nvidia'nın bizlere bildirdiği standart ve arttırılmış saat hızlarının her iki Monster dizüstü bilgisayar modelindeki ekran kartlarıyla birebir örtüştüğünü de hem G P U Z ekran görüntülerinden hem de Nvidia'nın şu an ekranlarınızda da gördüğünüz bu ekran kartlarının teknik özellikler bölümünden siz de detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Her iki ekran kartında da bin yirmi dört adet CUDA core dediğimiz paralel işlem üniteleri bulunuyor. Yani yeni nesilde bu sayının değişmeden aynı kaldığını görüyoruz. Ancak ekran kartının salt gücü bakımından Ti modelinde ekran kartı gücünün elli beş watt'a kadar arttırıldığını, ancak GeForce G T X bin altı yüz elli modelinde bu değerin elli watt'ta sınırlandırıldığını Nvidia bize gösteriyor. Tabi burada Nvidia dizüstü bilgisayarların daha verimli çalışabilmesi ve bizlere her zaman olduğundan daha iyi bir performans sunabilmesi adına Dynamic Boost adını verdiği gücü G P U ve C P U arasında otomatik akıllı bir dengede sağladığını bize belirtiyor. Elbette burada günümüz oyunlarında ve gelecekte yeni çıkacak olan oyunlardaki bu güç tarafındaki artışın oyunlara direkt F P S'ye etkisi ne ölçüde olacak hep birlikte göreceğiz. Ayrıca birazdan zaten her iki ekran kartının da oluşan F P S ve benchmark skorlarına da sizlerle birlikte yakından bakacağız arkadaşlar. Son olarak normalde yanımdaki her iki Monster dizüstü bilgisayar modelinde standart sekiz gigabaytlık tek kanal hızında çalışan bellekler ile konfigüre edilmişlerdi. Lakin ben bu test için bellek tarafından kaynaklı bir darboğaz oluşmasın ve oyunlardaki performansı tam olarak görelim diye her iki modelin belleklerini de çift kanal yani dual channel çalışan bellekler takıp sizin için hazırladım arkadaşlar. Sadece iki modelin arasında işlemci jenerasyon farkından kaynaklanan iki bin altı yüz altmış altı megahertz ve iki bin dokuz yüz otuz üç megahertzlik bellek hızı farklılığı bulunuyor. Bir de işlemci tarafında Abra A beş on beş nokta sekiz modelinde onuncu nesil Comet Lake mimarisine sahip Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemcisi var. Önceki nesil Coffee Lake Core i yedi dokuz bin yedi yüz elli H modeline göre arttırılmış tek çekirdek performansı ile oyunlarda işlemci tarafında bir miktar daha F P S artışını bu işlemci ile elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de merakla beklediğiniz her iki ekran kartının da oyun ve test skorlarına hadi gelin birlikte göz atalım. İlk oyun testimiz olan Assassin's Creed Odyssey'yi yüksek grafik ayarlarında Full H D çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalıyken test ettim. Her iki ekran kartının aldığı sonuçları zaten ekranda görüyorsunuz. Testte TurboFan açıkken G T X bin altı yüz elli Ti maksimum altmış sekiz, G T X bin altı yüz elli ise maksimum altmış üç dereceyi geçmedi. i yedi on bin yedi yüz elli H maksimum seksen iki, i yedi dokuz bin yedi yüz elli H ise maksimum yetmiş altı dereceyi gördü. Shadow of the Tomb Raider'ı ise DirectX on ikide yüksek grafik ayarlarında Full H D çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı iken test ettim. Testin sonundaki elde ettiğim değerleri yine ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Testte TurboFan açıkken G T X bin altı yüz elli Ti maksimum altmış beş, G T X bin altı yüz elli ise maksimum altmış üç dereceyi geçmedi. i yedi on bin yedi yüz elli H maksimum yetmiş dokuz, i yedi dokuz bin yedi yüz elli H ise maksimum seksen üç dereceyi gördü. Far Cry New Dawn'u da Full H D çözünürlük ve yüksek grafik ayarlarında dikey senkronizasyon ve motion blur kapalı olarak test ettim. Her iki ekran kartının da aldığı test sonuçlarını yine ekranda görüyorsunuz.
Testte turbofan açıkken G T X bin altı yüz elli Ti maksimum altmış beş, G T X bin altı yüz elli ise maksimum altmış bir dereceyi geçmedi. i yedi on bin yedi yüz elli H maksimum seksen yedi, i yedi dokuz bin yedi yüz elli H ise maksimum seksen bir dereceyi gördü. G T A beşte ise Full H D çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalıyken oyunun bize sunduğu standart grafik ayarlarında yaptığım testte beş sahnenin ortalamasında G T X bin altı yüz elli doksan dokuz F P S alırken aynı ayarlarda G T X bin altı yüz elli Ti ise ortalama yüz beş F P S'yi elde etti. Testte turbofan açıkken G T X bin altı yüz elli Ti maksimum altmış dokuz, G T X bin altı yüz elli ise maksimum altmış altı dereceyi geçmedi. i yedi on bin yedi yüz elli H maksimum seksen beş, i yedi dokuz bin yedi yüz elli H ise maksimum yetmiş dokuz dereceyi gördü. Sonuç olarak G T X bin altı yüz elli Ti yaklaşık yüzde altılık daha iyi bir ortalama F P S değeri elde etmiş oldu. P U B G'de de yüksek grafik ayarlarında Full H D çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalıyken yaklaşık on beş dakikalık bir oyun sonrası G T X bin altı yüz elli ortalama seksen F P S, aynı ayarlarda G T X bin altı yüz elli Ti ise ortalama seksen beş F P S'leri gördü. Ekran kartı sıcaklıkları turbofan açıkken her iki kart içinde maksimum yetmiş dereceyi görürken i yedi on bin yedi yüz elli H maksimum seksen beş, i yedi dokuz bin yedi yüz elli H ise maksimum doksan iki dereceyi gördü. Sonuç olarak bu oyunda da G T X bin altı yüz elli Ti yaklaşık yüzde altılık daha iyi bir ortalama F P S değeri elde etmiş oldu. Popüler üç D Mark testlerinden elde ettiğim skorları her iki ekran kartı için de şu an ekranlarınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu testler sırasıyla Fire Strike, Time Spy ve Skydiver testlerinden oluşuyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta salt ekran kartı skorunu temsil eden PhysX veya grafik skoru değeri. Buna göre G T X bin altı yüz elli Ti modeli Fire Strike'da yaklaşık yüzde on dört, Time Spy'da yüzde dört buçuk ve Skydiver'da ise yaklaşık yüzde yedilik daha performanslı test sonuçlarına imza attı. Son olarak Geekbench beş bir bir testindeki CUDA, OpenCL ve Vulkan testlerinden aldığım skorları da yine şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Buna göre G T X bin altı yüz elli Ti modeli CUDA testinde yaklaşık yüzde yedi buçuk, OpenCL'de yüzde yedi ve Vulkan testinde de yaklaşık yüzde iki buçukluk daha performanslı test skorlarına ulaştı.
Evet arkadaşlar, böylece bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Kanalımızda bu tarz inceleme videolarının devamını görmek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir ve sorularınız ayrıca önerileriniz için de videonun altındaki yorumlar kısmını her zaman olduğu gibi kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz de Monster Notebook'u sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye kadar ben Özgür Ersin, hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.